Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Doktor Nihat Şen'le Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyasını konuşacağız şimdi de. Efendim hoş geldiniz. İyi bayramlar diyerek bayramımızı kutlayarak başlayalım sohbetimize.
Teşekkür ederim Meltem Hanım. İyi bayramlar, nice birlik, beraberlik, huzur içinde bayramlarımız olsun.
İnşallah, inşallah bu bayram biraz daha buruz tabii. Bir yanımız eksik.
Evet.
Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. İşte o yaralardan biri aslında uzun süredir Türkiye'nin kanayan yarası kentsel dönüşüm malum Nihat Bey. Neler söyleyeceksiniz? Çok önemli bir kampanyanın duyurusunu yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan dakikalar önce. Ayrıntıları da sizden alalım.
Şimdi Meltem Hanım, tabii açıklanan bu kampanya şu an Cumhurbaşkanımız tarafından İstanbul'u ilgilendiriyor. Önce onu söyleyeyim. Tabii beklenen bir İstanbul depremi var ki bizim için, Türkiye için çok önemli. İstanbul'da olabilecek bir depremin hasarları Türkiye ekonomisini ciddi anlamda da sarsıntıya sebebiyet verebilir. İstanbul dediğimizde birkaç kez düşünmek lazım. Finans merkezi, destinasyon merkezi, lojistik merkezi, ulaşım merkezi, medeniyetler kendi doğa harikası bir metropol şehirden bahsediyoruz.
Hı hı.
Tabii Türkiye'nin neresinde doğal afet olsa İstanbul'un her ilçesinden buralara yardım gidiyor. Ama İstanbul'da bir deprem anında İstanbul'a nereden ne yardım gelecek biraz düşünmek lazım. Bu nedenle İstanbul'da kentsel dönüşümü önemsiyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız da buna dikkat çektiler. Biz tabii yıllardır İstanbul'da 1,5 milyon konutun yenilenmesi veya güçlendirilmesi gerektiğini, 300 bin adedinin de acilen yapılmasını gerektiğini yıllardır ifade ediyorduk. Tabii çok üzücü bir olay, 6 Şubat sabahı bizi biraz daha kendimize getirdi ve İstanbul ölçeğindeki kentsel dönüşümün önemini bir kez daha arttırdı. Kentsel dönüşümün tabii hızlı gidememesinin en büyük nedenlerinden biri de Meltem Hanım, bu işin ekonomisi ve bütçesi. Çok iyi niyetle hazırlanan, halbuki Türkiye'de terörden sonra en önemli konu olan kentsel dönüşüm tam vatandaşlarımıza yıllar içinde anlatılamamış idi. Tabii 99 Marmara depreminden sonra çok ağır bir hasar, 6 Şubat sabahı 10 ilimizi, sonra da bir ilimizi ilave ederek 11 ilimizi etkileyen ve 50 bin üzerinde vatandaşımızı kaybeden bir deprem. Şimdi İstanbul'da yapılacak kentsel dönüşümü hızlandırabilmenin yolu da bu işin ekonomisinin ve bütçesinin halledilmesi, akabinde de tabii yeni rezerv alanların oluşturulması lazım. Cumhurbaşkanımız da ifade etti, 1,5 milyon konutun 500 bini İstanbul yakasında, 500 bini Anadolu yakasında, 500 bini de yerinde kentsel dönüşüm olarak kurgulanmış durumda.
Ve bugün açıklanan ekonomik pakette de Sayın Cumhurbaşkanımız yarısı bizden yarısı sizden kampanyasıyla vatandaşlarımızın kentsel dönüşümden yararlanma imkanı sundu. Ancak bu kampanyadan faydalanmanın tek yolu TOKİ veya TOKİ vasıtasıyla yapılan inşaatlardan ancak bu faydalanabilecek. Yani vatandaşımız kendi binasını yenilemek istediğinde TOKİ veya TOKİ vasıtasıyla yapılacak müteahhitlerin dışında bir müteahhitle yapılmak istendiğinde bu kampanyadan faydalanamayacak. 0,74 faiz oranı ve 10 yıl ödemeliyle kentsel dönüşüm kredisinden faydalanabilecek. Şimdi vatandaşımız zaten binasını ekonomik nedenlerle yenileyemiyor idi. Şimdi hazırlanan bu paketle TOKİ veya TOKİ'nin yaptığı inşaatlardan vatandaşlarımız 2+1 daire, 100 metrekarelik bir daire 1,5 milyon maliyet öngörülmüş. Bunun 750 bin TL'sini devlet karşılayacak, 750 bin TL'sini de vatandaşımız karşılayacak.
Hı hı.
3+1 daire içinde 120 metrekarelik bir daire içinde 1 milyon 800 bin lira maliyet hesaplanmış. 900 bin TL'sini devlet, 900 bin TL'sini de vatandaşımız karşılayacak ve 10 yıl ödemeli olacak bu. Bu olumlu bir hareket. Kentsel dönüşümün tabii hızlanmasına etki edebilir ancak yerinde kentsel dönüşümün TOKİ eliyle yapılamaması durumunda bu gibi binaların yenilenmesine pek imkan vermeyeceğini söyleyebilirim.
Peki şöyle bir parantez açsak, TOKİ eliyle yapılamayacak durumda olan, yani kişinin kendi binası, bireysel binası, onlar ne yapmalı?
Buyurun.
Nasıl bir yol izlemeli? Bu 0,74'lük faiz oranından bahsediyoruz ama geri dönüşümü yine 10 yıl şekliyle aynı şartlarda sadece yarısı bizden kampanyasından mı yararlanamayacaklar?
Çok doğru söylediniz. Örneğin Meltem Hanım, siz 10 daireli bir binada oturuyor olabilirsiniz.
Hı hı.
TOKİ eliyle de olamayacak. Kendi binanızı yenilemek istiyorsunuz. Binanızın risk raporunu yaptırarak can güvenliği riski bilimsel olarak, teknik olarak ispatlandığında devletin size sağladığı 1 milyon 250 bin TL'lik 10 yıl ödemeli krediden faydalanabilirsiniz. Bunu da 0,74 faiz oranıyla aylık ödemeyle kullanabilirsiniz. Tabii böyle. Tek farkı TOKİ vasıtasıyla yapılamayanların yarısı bizden yarısı sizden kampanyasından faydalanamıyor olması. Bu nedenle bu kampanyanın genişletilmesi İstanbul ölçeğinde, hatta İzmir'de doğru olacaktır. Çünkü bu işi parsel bazlıdan ziyade alan bazlı dönüşümün çok hızlı olması gerektiğini ben ifade ediyorum. Çünkü parsel bazlı yenilemeler ancak o binanın yıkılıp yeniden yeni bir binanın yapılması demektir ki kentsel dönüşüm böyle bir şey değil. Bu sadece bina yenileme. Hızlı olabilmesinin tek yolu da Meltem Hanım, alan bazlı dönüşüm modellemesinin hayata geçirilmesi lazım. İşte alan bazlı dönüşüm modellemesi yapıldığında belki bu sefer TOKİ veya TOKİ vasıtasıyla bunlar yapılabilir. Çok kısa sürede yapılabilir ve çarpık kentleşmenin de altyapısıyla üst yapısıyla önüne geçilmiş olur.
Hı hı. Şimdi alan bazlı projenin biraz ayrıntılarına girelim istiyorum. Belli bir alandaki tüm binaların yıkımı ve yeniden yapılmasını kastediyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, alan bazlı şu demek, işte birkaç ara yolu birleştiren, işte 100 parselden, 100 binadan, 200 binayı içine alan bir dönüşümden bahsediyoruz. Böyle olduğunda o bölgedeki hem çarpık kentleşme gidecek, hem altyapı zorlukları ortadan kalkacak ve bölgenin de o ilçenin, o mahallenin eksikleri de giderilebilecek ve sosyal donatısıyla, işte otoparklarıyla, yol ağıyla, yenilenebilir enerjisiyle, sıfır atığıyla daha böyle yaşanabilir bir kentleşme modeli ortaya koyulabilecek ve en önemlisi de Meltem Hanım, hızlı olabilecek bu. Bu nedenle alan bazlı dönüşüm modellemesinin çok doğru ve hızlı olacağını ifade ediyorum.
Peki iskanı olmayan binalar için nasıl bir çözüm üretilebilir veya bir çözüm üretilebilir mi?
Şimdi zaten bugün neredeyse Türkiye yapı stoğunun %60'ının iskanı yok Meltem Hanım. Ve genelde kat irtifaklı, yani arsa tapulu, arsa paylı binalar, iskanlı binalar maalesef bu yüzdeyle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Tabii süreç içinde imar afları, imar barışları bu yüzdeyi biraz daha arttırdı. Ancak kentsel dönüşümden faydalanmak için mutlaka iskan şartı yok. Kat irtifaklı binalar da, gecekondular da bu kentsel dönüşümden faydalanma imkanına sahipler.
Ha, güzel haber.
Evet.
Şimdi kentsel dönüşüm diyoruz.
Bir önemli şey daha var.
Tabii buyurun.
Pardon.
Buyurun, buyurun.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ikinci ekonomik pakette kira yardımının yükselmesi İstanbul'da 3500 liradan 5250 TL'ye yükselmesi.
Hı hı hı.
Ama Meltem Hanım, Türkiye coğrafyasının %66'sını ilgilendiren bir kentsel dönüşümden bahsediyoruz. Bu tabii kolay bir şey değil. İstanbul'da sağlanan bu kampanyanın ben öncelikli illere de sağlanmasının doğru olabileceğini düşünüyorum. Örneğin bir İzmir, yani Bursa, Ankara, Aydın, yani buralarda da çok ciddi tehlikeli binalar, yerler var.
Bursa, Ankara.
Bu kapsama alınması doğru ve yarısı bizden, yarısı sizden kampanyasını da yapımcılara, yani yerel müteahhitlere de sağlanması çok daha süreci hızlandıracaktır.
Şimdi aslında 6 Şubat'taki depremde Kahramanmaraş depremleri bize şunu gösterdi. 11 il etkilendi ve sadece 11 il, 11 ilin çevresi etkilendi. Tüm Türkiye'ye dalga dalga yayılan bir etki yaptı. Dolayısıyla Büyük İstanbul depremini konuşuyoruz ya, az önce siz de ifade ettiniz. İstanbul'a kim yardıma gelecek dediniz. Yardımlar, evet, organizasyonlar, çok doğru söylediniz. Buradan yönlendiriliyor ama İstanbul'da olabilecek böylesi bir deprem Yalova'sı, Bursa'sı, yani etrafındaki tüm alanı da açacak. Dolayısıyla o illerde de işte Bursa dedik, İzmir dedik, Ankara dedik, ivedilikle İstanbul'daki bu projenin oralarda da hayata geçirilmesi noktasında gerçekten size de katılıyorum.
Yapılması lazım. Bir önemli nokta daha var Meltem Hanım. Yani İstanbul bugün sanayinin, yani Marmara bölgesi Türkiye sanayisinin can damarı. Yani Türkiye ekonomisinin %50'si bu bölgeden sağlanıyor. Bunu yaparken de aynı zamanda bizim sanayi bölgelerimizi Türkiye'nin değişik yerlerine mutlaka götürmemiz lazım. Ve bunun da ötesinde Meltem Hanım, ulusal bir terse göç projesinin Türkiye'de hayata geçirilmesi lazım. Bu ne demek? Terse göçü sadece gidip belirli cazibeli bölgelerde bina yapmaktan ibaret görmeyip, büyük şehirlerdeki sağlanan sosyal yaşam kültürünün de buralara götürülmek suretiyle sanayinin de okulların da Türkiye'nin değişik yerlerine götürülmesi durumunda işte bizim sanayimiz de o zaman kurtulmuş olacak. Bunun bir örneği tabii Filyos'ta, Adapazarı bölgesinde taşınmış durumda. Yeterli değil. Türkiye bugün havaalanlarıyla, ulaşım akslarıyla ciddi bir hizmet gördü. Ulaşım aksları genişledi. Sanayinin de değişik bölgelere yayılmasında fayda var. Ama en önemli şey ulusal bir terse göç projesinin mutlaka iyi planlanarak hayata geçirilmesi lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Umarız ki bu projelerin benzerleri devamı gelir diyoruz. Tekrar tekrar sizlerin ve ailenizin bayramını kutluyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.